Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımıza final güreşinde
O güzel ellerinizi hazırlayın son kez hep beraber.
alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Evet, Cazgırların manileriyle şimdi finaldeyiz. Recep Kara, Orhan Okulu. Evet, yanımızda Kunduz Güreş Ağası Bilal Acar vardı. Önümüzdeki sezon bir tarihi alalım. Bir de bu güzel organizasyon Güreş Yaptıran Kentler Birliği başarılı bir proje. Onun sizin de katkınız var. Sayın Yücel Yılmaz'la Sayın Ahmet Edip Uğur'la birebir görüşüyorsunuz. Samsun Vezirköprü adına sevgili ağam.
Öncelikle tarihi verelim.
Kunduz güreşleri.
2017 Kunduz Güreşleri 27 Haziran Salı günü, yani Ramazan Bayramı'nın 3. günü olacak. Şu anda Türkiye'nin en iddialı başpehlivanlarla anlaşmalarımızı yaptık. İnşallah 2016'da yapmış olduğumuz güreşin bir tık üstüne çıkarak daha güzel bir organizasyon yapacağız.
Bu arada bu proje için hep olumlu bakıyordunuz. Güreş Yaptıran Kentler Birliği.
Tabii yağlı güreş yaptıran Kentler Birliği kuruldu. Biz de Vezirköprü Belediyesi olarak bunun içindeyiz. Destekliyoruz. Güzel bir proje. Tabii bunların hepsi yağlı güreşi daha iyi yapabilmek, daha iyi bir organizasyon haline dönüştürebilmek için. Bu günkü yapılan güreşte bunun bir neticesinde oluşan bir şey. İnşallah yağlı güreş daha iyi noktalara gelecek. Daha büyük seyirci kitleleri olacak.
Evet.
Temennimiz bu.
Peki. Biz de Vezirköprü Belediye Başkanı başta olmak üzere şahsınıza, Ensar Yapı'ya ve çalışanlarına çok kolay gelsin diyoruz. İnşallah beraberiz yine. Kolay gelsin. Kunduz güreşlerini, Kunduz efsanesini heyecanla bekliyoruz Bilal Acar. Teşekkürler sevgili ağam.
Ben teşekkür ederim. İnşallah 27 Haziran'da görüşmek üzere diyorum.
Peki efendim. Evet, Kunduz güreş ağamıza teşekkür ediyoruz ve Bilal Acar'ı protokole yolluyoruz. Onun Vezirköprü Kunduz güreşlerinin başka bir heyecanı sevgili Bilal Acar. Şimdi final zamanındayız. Recep Kara Orhan Okulu karşısında normal süre 2 dakikayı geride bırakmaya başladığımız şu dakikalarda Recep'in Orhan karşısında baskısı var. Kavradı şöyle Orhan Okulu'yu Recep Kara. Kası, evet, kasnaktan dışta kazığı vurdu. Paçaya doğru ama Orhan şöyle bir kavradı Recep Kara'nın.
Belini görüyorsunuz. Karşılıklı hamleler var. Değerli güreş severler, gün boyunca Teknumi TV ve TV100, Balıkesir'in değerli yayıncı kuruluşu TV100 ile birlikte gerek yorumlarla gerekse nabzı tutarak bu güzel güreşleri ekranlara, bu güzel heyecanı projeyi taşımaya çalıştık. Şimdi final zamanı hızla devam ediyor güreşler. Her iki pehlivan da güne anlam katan, hemen hatırlatalım, anlam katar derken bu organizasyonun baş pehlivanlar tarafından tamamen gelirleri şehit ailelerine gönderilecek. Hüsnü Patron yakından takip ediyor ve Sefa Oktay, kendisi bir dadaş Erzurumlu ancak Bursa bölge hakemi. Kırkpınar'da yaş sınırına takıldı Sefa Oktay ancak çok başarılı bir kariyeri var. Bursa bölgesinin 2 numaralı sırt numaralı hakemi Sefa Oktay'ın. Ve Yasin nasıl başladı? Normal ilk 4 dakika geride kaldı 10 dakikanın.
Çok çekişmeli hocam. Nefes nefese mücadele devam ediyor. Arada bir böyle hani saha dışına çıkma gibi bir şeyler yaşanmaya başlandı ama hani fazla çıkmadı ve tekrar hakemler güreşi ortaya aldılar. Yani kıyasıya bir mücadele var şu an çünkü kimse hani rakibine bir üstünlük sağlayamadı. Eşit bir şekilde güreş devam ediyor. Yani zaten sezona damga vurmuş baş pehlivanlar. Gerek Recep Kara zaten.
Bir ihtar geldi. Bugün tabii Tahir Yılmaz MHK Başkanı. Kulede de herkes canla başla görevini yapıyor. Büyük bir manevi sorumluluk var. Ancak proje çok güzel, proje çok yeni. Ahmet Edip Uğur vermiş olduğu röportajda proje tuttu. Devamı gelecek inşallah Türkiye genelinde dedi. Her güzel organizasyonda olduğu gibi eksikler olabilir. Siz değerli güreş severler, eleştirilerimizi yaparken yapıcı olalım. Her şey yağlı güreş için. İşte Hüsnü Patron heyecanını görüyorsunuz kenarda. Evet. Hemen durdurdu. Faul iptal etti Recep Kara'yı. Evet, Maraş'tan Ramazan Alabacak, keyifli izledik. Güzel bir gün yaşadık. Emeği geçenleri kutluyoruz diyor. Ve Balıkesir'e selamlarını yollamış Kahramanmaraş. Gün boyunca gelen mesajları elimizden geldiği kadar ekrana taşıdık. Okuyamadıklarımız için de kimse gönül koymasın. Mustafa Okutan Hatay'dan yollamış. Güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum demiş.
Baş pehlivanlık final müsabakasında Orhan Okulu baş pehlivanlar. Alan dışına çıktığından dolayı hakem heyeti tarafından bir ihtar verilmiştir. İhtar durumları 1-1.
Evet. Yasin, ihtarlar ne duruma geldi?
İhtarlar şu an 1-1 hocam. Ama Orhan Okulu hocam, Kurtdereli dendi miydi Orhan Okulu 2 yıldır adını yağlı güreşlerine yazdırdı.
Geçen sene de Orhan Okulu altın kemeri aldı.
Bu yılda iyice pençeledi, altın kemeri alacağım dedi. 3 yıl üst üste Kurtdere'de adım altın harflerle yazdıracağım dedi yani Orhan Okulu. Şimdi de Kurtdereli Spor Salonu'nda yine Orhan Okulu finali var ve Recep Kara'ya karşı 40 ve ikinci ihtar geldi Orhan Okulu'ya.
Bir sakatlık yoktur inşallah.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu baş pehlivan.
Şimdi saha dışına doğru sürüyorlar ama hani rakibini sakatlamak için değil.
Alan dışına çıktığından dolayı ikinci ihtar verilmiştir.
Hem sürüyorlar hem koruyorlar. Yani Recep Kara eğer bırakmış olsaydı Orhan Okulu çoktan tepe taklak ya da kafa üstü yere düşmüş olabilirdi. Ama hem koruyorlar hem sürüyorlar yani hocam, bu da ayrı bir parantez.
Evet. İnşallah tabii ilerideki zamanlarda çok farklı olabilir sağ kenarları. Bu arada Ömer Durgun, Gökhan Akçen, Ömer Eren, Kemal Koç, Erman Erten, Kadir Küçükçalık, Nazmi Ali. Evet, Hasan Zeybek'ten güzel bir mesaj var. Bandırma güreşlerinde büyük fedakarlığı var Hasan Zeybek Başpehlivan'ın. Dursun Mirza Belediye Başkanı Bandırma'nın, o da heykellerini yaptı Acar ailesinin. Kırkpınar'da dede, baba ve torun olmak üzere 3 başpehlivanın, Acar ailesinin pehlivanların heykellerini yaptırdı. Orhan Narin bu sene güreş ağzı tatlı bir heyecanı var Yasin Serhat.
Evet hocam.
Paçalara bir daldı Orhan şöyle. Evet, hemen karşı hamlede Recep çok kontrollü. Orhan arzulu istekli bayağı.
Evet hocam.
Yasin Serhat. Hayır diyor. Hayır diyor çünkü kolun birisini içerisine alması lazım boyunduruk vurduğu zaman. Hüsnü Patron, meydan başhakemi Kırkpınar'ımızın gururu Sefa Oktay, usta bir hakem.
O da pür dikkat güreşteler. Son 2 dakika 20 saniye 19 saniye normal sürenin tamamlanması için başkan. Evet. Bu arada tabii paça paçaya geldiler. Orada bir çangal çıkabilir. Hayır hayır. Evet. Recep orada çangalı vurdu. Şu an dış kazıkla içi arıyor Recep. Evet, bastırıyor. Her an yeni iş gelebilir ve evet Recep Kara. Recep Kara Orhan Okulu'yu çıkartıyor. Birbirinden güzel güreşlere ev sahipliği yaptı. Kurtdere Salonu tekrar ekranlarınıza geliyor. Büyük gayreti var Recep'in, ağırlığında iyice bastırdı Orhan Okulu'nun üzerine ve birinciliğini ilan etti. Dış kazık iç paçada baskısını artırdı. Recep Kara tekrar gördüğünüz gibi Hüsnü Patron Recep Kara'nın elini kaldı.